Baktım nişanla alakalı videolar izleniyor. Belki bunları da görmek isteyen olur diye bu videoyu çekiyorum. Bunlar böyle daha çok hani nişan anına yönelik şeyler. Bu peçeteyi bastırdım Trendyol'dan. Şöyle kafamla bakın, bayağı büyük yani, ya da avucumla bakın, bayağı büyük. O yüzden eğer kahve koyacağınız o tepsi küçükse bu büyük kalabilir. Ona göre sipariş edin. Üstüne zaten kendiniz isim yazdırıyorsunuz. Ee, kurdele sipariş ettim. Bir tarafında Beyza, bir tarafında Koran yazıyor. Kendi isimlerinizi yazdırabiliyorsunuz. Bunun gümüş yazılı olanı vardı. Beyaz kurdelesi vardı. Renkli kurdelesi vardı. Benim kurdelem bir tık böyle krem rengi. Üstüne de gold şeyler var. Şöyle. Koran yazıyor ve Beyza yazıyor bir ucundan. Şöyle tutacağız. Böyle. Böyle tutacağız. Yok. Böyle böyle tutacağız. Sonra kesecekler. Nişanlanacağız. Bu e, kurdelelerin ucuna alyans taktığımızda o alyansları koymak için bunları sipariş ettim. Bunların üstüne alyanslarımızı koyacağız. Kurdelerimizi taktıktan sonra yine isim yazıyor. Koran ve Beyza. Ve bu ikisi de. Aslında bu bayağı böyle ışıltılı bir şey ama muhtemelen ışıktan dolayı, yani şu an akşam oldu, gözükmüyor ama ben sevdim. Şuraya bir yere fotoğraf koyarım zaten, görürsünüz. Böyle yani gold detaylarını da işte bu kurdeleyle uydurmaya çalıştım ki bence uydu. Bunun üstüne de alyans olunca böyle koyacağız üstlerine. Bence güzel. Bir tane böyle hasır sepet söyledim ki hediyeliklerimizi bu şekilde dizelim. Böyle ve içine biraz daha. Sonra orada hediyelik karmaşası olsun istemiyorum. Kuzenlerime vereceğim. Biri tutar tepsiyi, biri de hediyelikleri tek tek işte oradaki ailelere verir diye düşündüm. Bence mantıklı. Öbür türlü hani böyle kolide dağıtmak pek göze hitap etmez gibi geldi. Bir de orada işte hediyelik dağıtmak için bir tepsi verirler mi emin olamadım. O yüzden böyle bir tepsi söyledim. Bunu daha sonra kendim evde kullanırım muhtemelen. Yani bu şekilde boyutu kafamla falan anlamaya çalışın. <laughs> Ya daha sonra evde kullanılır yani. Bunun üstüne böyle işte biblodur bir şeydir koyarsınız, mum falan. Bir yere konulur bu. Şu anlık böyle. Yine ekstra bir şey aldıkça paylaşırım. Çünkü sanırım benim gibi bu süreçten geçen insanlar bu tarz videoları izlemeyi seviyorlar. Ben de bu tarz videoları izlemeyi çok seviyordum. O yüzden birileri yararlanır diye paylaşıyorum aslında. Şimdi bu kadar. Daha altın alışverişimiz, bohça alışverişimiz var benim için. Ee, bir de bir hediyelik daha gelecek demiştim videoda. O hediyelik gelsin. Hediyeliklerimi de ayrıntılı gösteririm size. Hoşçakalın. Ha bir de şey yapacağız. Masa kartı. Onu mutlaka görmeniz lazım. Hoşçakalın.